Evet. Temeller. Buradan başlayan soru sormuş. Arkadaşlar kanalımı beğenip abone etmeyi unutmuyorsunuz. Emek verin, oradaki beğeni butonuna basın. Arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Dedikten sonra <laughs> peki buna göre programın geliştirmenin programsal temelleri göz ardı edilenler aşağıdakilerden hangisidir demiş. Evet, yeni geliştiren bir program pilot okullarda uygulama sürecinde öğretmen program e, kazanımları, öğrenci seviyesi. Durdum, bitti. Öğrenci seviyesi, öğrencinin ilgi ihtiyaçları arkadaşlar bahsediyorsak, veri topluyorsak, gelişim ve öğrenme psikolojisinin kavramları varsa, özellikle Ö Y T'nin kavramları varsa, çünkü psikolojik temel buradan yola çıkıp yöntem tekniklerin belirlenmesinde fayda vardı. Yardımcı olarak da kime giderdi arkadaşlar? Kime? Felsefe, şey, <laughs> kazanımların belirlenmesinde etkili olur. Ama ana belirlediği şey eğitim durumları. Öğrenci düzeyi demiş. O zaman şuraya bir psikolojik temeli attım. Daha sonra ise ulaşamadıklarını ayrıca programdaki kazanımların birbirleriyle tutardı. Kazanımlara özellikleri kim bakıyordu? Gelsin bakayım cevaplar. Kesinlikle. Kazanımlar tutarlı mı tutarsız mı? Değil mi? Bunları kim belirlerdi? Felsefi temel belirlerdi. O zaman şuraya da bir felsefe attık. El cevabımız ne olur canlar? Adana oldu. Unutmayın, kazanımların iki belirleyicisi var. Biri arkadaşlar en babası ve en önemlisi felsefi. İkincisi ise kimdir? Psikolojik temeldir. otuz iki nolu soru. otuz üçe geçiyoruz. Öğrenen merkezi. Aa bak görüyorsunuz mu? Her sene bu tasarım merkezlerinden soru soruyormuş. Doğru mu?
Şimdi bakacağız. Öğrenen merkezli çağdaş mıdır? Evet. Öğrencinin temel ilgi, ihtiyaç ve yeteneklerine göre çözmeliyiz olayları. O zaman hangi soruların arkadaşlar cevaplaması gerekiyor? Öğrencinin günümüzdeki temel ilgi ihtiyaçları kesinlikle var arkadaşlar. Çünkü öğrenci merkezli bir yaklaşım. Hangi öğrenme teorileri hedef kitle için daha uygundur? Hmm. Bunu bir tuttum. Niye yok? Dur bakayım. Ondan sonra neyi kastediyor? Sosyal bilimlerin konuları. Hop. Dur bakayım. Ha, bu düştü zaten. Niye düşürdüm? Aferin, konular esasi ya da burada ne diyoruz? Konu merkezli, öğretmen merkezli. Bir kere kafadan düştü. Hangi öğrenme teorileri hedef kitle için daha uygundur diyor arkadaşlar. Şimdi çocukların öğrenme alanlarını ne yapmış olursunuz? Araştırmış olursunuz. Otomatikmen yine ne merkezde olursunuz? İkinci öncülde de öğrenen merkezde olursunuz. Hmm, evet hocam. bir ve iki oldu. O zaman cevabımız ne oluyor? Ceyhan mı oldu? Evet. Hedef kitle zaten öğrenci. Aferin. Al. Buyur. Demek ki şimdi ben demek ki bileceğim. Bana kardeşim her sene tasarım sorusu var. Her sene bak orada ne var gördün mü canım benim? İhtiyaç belirleme. Daha önce de çözdük. Daha önce de çözdük. Hocam hangileri çıkar? Arkadaşım bana ihtiyacın yok ki bu konuda. Kimseye ihtiyacın yok. Evet, haydi bakalım ihtiyaç belirleme tekniklerinden hangisini kullanılması gerekir diyor arkadaşlar. <laughs> Lisesinde öğrencinin işe alındığında o işin gerektirdiği yetkinliklere sahip olmadığını, teori ve uygulama arasında fark olduğundan yakınmaktadır. O bir. Arkadaşlar tespit yapılmış mı? Tespit yapılmış mı? Evet. Tespit yapılıyorsa bu hangisinde olurdu?
Bak, tespit yapılıyorsa arkadaşlar cevap ne olur? Progel dakum olur. Bir de hemen anlık tespit yapılmış orada. Bir de dikkat ederseniz bir meslek odası yetkilisi, yani bir iş uzmanı var. Ne var? İş uzmanı var. İş uzmanları da yine nereye götürür? Progel dokuma. Şimdi arkadaş şunu söyleyebilirsiniz. Hocam biz durum tespiti Betimsel'de de yapmıyor muyuz? Ya evet. Bir kere şıklarda betimsel yok. O bir cevap değil. Arkadaşlar ne diyor? İhtiyaç belirleme teknikleri. Değil mi? Betimsel farklar, demokratik, hatırladık mı bunları? Analitik, bunlar ihtiyaç belirleme, belirleme modelleri ve yaklaşımları iken Progel Dakum, Delphi, gözlem, görüşme, ondan sonra kaynak tarama ya da diğer ismiyle doküman inceleme, değil mi? Görüşme, test teknikleri, bunlar ihtiyaç belirleme teknikleri. Ama adam o kadar rahat bir şekilde sen karıştırmayasın diye oraya betimseli koymamış. Delphi ile unutmuyorsunuz. Delphi ile analitik, Progel Dakum'la da benz, e, Progel Dakum'la da betimsel aynı yapılara bakarlar. Ama biri teknik, bir diğeri yaklaşım. Bu arada hepinizin cevabı doğru. Aferin. Kaçtayız? otuz dördü, otuz üçü mü otuz dördü mü çözdük? otuz beş. Son sorudayız yani. He he he. Bir müzik eğitimi. Sizden içerik düzenleme. Evet, içerik düzenleme. Bir müzik eğitimi lisans programında öğrencilerin tümünün aldığı zorunlu olarak ortak derslerle ilgili hmm, ihtiyaçlara arkadaşlar ne demiş? Bakmamızı istemiş. Yalnız biz bu sorunun benzerini daha sonra çektik. İhtiyaçlarına göre alabilecekleri, bak alabilecekleri ve getirmiş bir kelime. Seçmeli kelimesi. Seçme var mı? Var. Seçme varsa arkadaşlar Deniz. Şimdi ön koşul, yakın ilişkili, ardışık, sıralı, basitten karmaşa gibi aşamalı diyorsa doğrusal. Yeri geldikçe konular tekrar ettirilmeli diyorsa sarmal. Değil mi? Yetenek testleri öbek öbek birbirinden bağımsızlık işlenmeli diyorsa modüler. İlk yıllarında ortak konular seçmek, zaten bu ana buldurucu kelimesi, seçip uzmanlaşmak ya da seçip çalışmak diyorsa çekirdek. İlk yıllarında geniş tabanlı konular, dersler daralır, dersler daralır ama içerik artar, zorunlu uzmanlaşma var diyorsa, bak zorunlu uzmanlaşma diyorsa o zaman piramitsel. Okey Tom? Aynen. Şimdi bunları da şöyle bir, hatta size diyorsa ki arkadaşlar bir tane daha söyleyelim. Diyorsa ki size içerik süreç içerisinde çocukların sorularına göre ve sorunlarına göre süreç içerisinde, yani yaşamsal olarak konular, üniteler belirlenmeli diyorsa o zaman sorgulama merkezliydi. Projeden, üründen bahsediyorsa o zaman da konu ait. Şöyle güzel de bir tekrar etmiş oldunuz. Hadi bu da benden size hediye. Kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmuyorsunuz. Aşağıdaki beden, beğen butonunu tıklayın. Ayıp etmeyin. Hadi bye.